Arkadaşlar trigonometri ikinin sekizinci testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda e, tanjant yüz elli beş demiş. Bunu çevirdiğimiz zaman eksi tanjant yirmi beşe denk gelecek. Bu ifadenin bir bölü beta olduğunu söylemiş. Buradaki ifadeleri de kotanjantları tanjant yaptığımız zaman tan kare on olacak. Burası da tan kare on. Burası da tan kare otuz beş oldu. Şimdi bunların her birinde kare olduğu için öncelikle pay kısmına iki kare farkı uygularsak tanjant otuz beş eksi tanjant on çarpı tanjant otuz beş artı tanjant on ifadesi gelecek. Şimdi payda da bir eksi tan kare on tan kare otuz beş olduğu için bunda da aynı şekilde birin karesi gibi düşünsek burada da aynı şekilde iki kare farkı gelecektir. Buraya bir artı tanjant on çarpı kotanjant otuz beş. Burayı da aynı şekilde bir eksi bir artısı bir eksilisi geleceği için tanjant on çarpı tanjant otuz beş değeri geldi. Çarptığımız zaman yine aynı şekilde bunları elde ediyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman burası kendi arasında tanjantın toplam fark açılımıdır ve arada eksi olduğu için o zaman burası tanjant otuz beş eksi on ifadesi gelecek çarpı burada artı olduğu için de tanjant otuz beş artı on değeri gelecektir. Burası zaten tan kırk beş olduğu için bir. Burası da nedir? Tanjant yirmi beş. Tanjant yirmi beşin de zaten biz ne eşit olduğunu biliyoruz. Eksi bir bölü beta değerine eşit olduğunu biliyoruz. İkinci sorumuzda sinüs x ve kosinüs y değerlerini vermiş. Buna göre alfa hangisi olabilir? Şimdi e, burada toplam farkı uygulayacak olursam sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y değeri eşittir. Burası da nedir? Tanjant kırk beş artı alfaya denk gelecek. Şimdi buradaki ifadede sinüs x çarpı kosinüs y değerlerini vermiş. Buradan bulalım o zaman. Burası sin otuzdan e, kök, pardon bir bölü iki, sinüs altmıştan da kök üç bölü iki. Yani burası kök üç bölü dört geldi. Kosinüs y değeri için kos altmış bir bölü iki, kosinüs otuz kök üç bölü iki. Yani burası da kök üç bölü dört. Zaten sinüs x ve kosinüs y'yi bulduğumuz için direkt yerine yazdığımızda burası üç bölü on altı geldi. Şimdi cos x ve sin y'yi bulmamız lazım. O zaman bunlar için de üçgenlerden yararlanalım. X için üçgen yaptık. X açısı için. Sinüs x dediğine göre karşısı üç, hipotenüs uzunluğu kök üç, hipotenüs dört olduğuna göre burası nedir? Kök on üçe eşit olacak. Aynı şekilde y için yaptığımız zaman komşusu kök üç, hipotenüs dört gelmiş. O zaman burası da kök on üç geldi. Şimdi kosinüs x'e baktığımız zaman kök on üç bölü dört. Sinüs y'ye baktığımız zaman da o da kök üç, kök on üç bölü dört ifadesi geldi. Buraya da tekrar çarptığımız zaman üç bölü on altı artı üç bölü on altıdan on altı bölü on altı yani bir değerine eşit oldu. O zaman burası nedir? Tanjant kırk beş artı alfa değeri birmiş. Tanjantın zaten kırk beş açısı bire eşit olduğu için o zaman nedir buradaki alfa değerimiz sıfır olacaktır. Üçüncü sorumuzda bize B A'nın C A'ya dik olduğunu söylemiş. Yani şurada bir dikliğimiz var. A C'nin O C'ye eşit olduğunu söylemiş. A'nın bire üç koordinatlarında olduğunu söylemiş. Beta açısı ve tanjant beta'yı vermiş bize. Şimdi A bire üç olduğuna göre demek ki buradaki yüksekliği üçe denk geliyor. Şimdi biz buradaki ifadelere mesela şöyle yapsak. Burası tamamı üç. Burada beta açımız var. Buradaki gördüğü aslında benzerlik de yapabiliriz. Mesela burada da bir dikliğimiz var. Bu dikin gördüğüyle bu dikin gördüğü aynı. O zaman bu iki üçgeni benzerlik yapacak olursak, buradaki açıya A dersem A'nın gördüğü bu çizgi ise o zaman bu çizgiyi gören de burası yine aynı şekilde A gelecek. Buradaki o zaman diğer kalana da beta olmak zorunda. Şimdi bu ifade de bu ifadeler eşit. O zaman e, betaların gördükleri de eşit. Yani bununla da bu eşit olmak zorunda. Biz burasına x dersek burası da x olacak. Buradaki uzunluğumuz da o zaman nedir? Tamamı üçtü. Burası üç eksi x geldi. A'nın koordinatlarında x'i bir olduğu için burası da bir. O zaman şu üçgende bir e, Pisagor uygulayacak olursak burada zaten bir dikliğimiz var. X'in karesi eşittir üç eksi x'in karesinden dokuz eksi altı x artı x kare artı bir geldi. X kareler gitti. Buradan altı x eşittir ondan. X değerimiz beş bölü üç geldi. Bunun dışında bizim tanjant beta için karşı ve komşu, yani şuradaki çizgiyi de bulmamız lazım. Onun için de şöyle yapalım. Burada da bir üçgen oluşturalım. Burada da bir dikliğimiz var tekrar. Şimdi buradaki ifadede de C'yi bilmiyoruz ama buradaki uzunlukla buradaki uzunluğun eşit olduğunu söylemiş. O zaman bunlara bir isim verelim. Burası K olsun. Burası da K olsun. Bunun tamamı K olduğuna göre o zaman buraya kadar olan kısımda K eksi bir gelecek. Tamamı K geldiği için. Buradaki uzunluğun da zaten üç olduğunu biliyorum. O zaman bu üçgende de Pisagor uygulayalım. doksanın karşısı K kare eşittir K eksi birin karesinden K kare eksi iki K artı bir artı dokuz. K kareler gitti. iki K eşittir ondan. Burada da K değerimiz beş geldi. Burası beş olduğuna göre tanjant beta'yı istemiş bizden. Tanjant beş beta karşı bölü komşu olduğu için x bölü k'ya eşittir. Biz zaten x'i beş bölü üç bulmuştuk. K'yı da buradan beş bölü üç çarpı bir bölü beşten cevabımız bir bölü üç olur. Dördüncü soruda A B C D karesi verilmiş. Buna göre A E ve E B uzunluklarının eşit olduğunu söylemiş. Şöyle diyelim, x, x diyelim. O zaman kare olduğu için burası iki x. Burasının tamamı iki x. Hatta burası da çeyrek çemberin çapı, yarıçapı olduğuna göre burası da aynı şekilde iki x geldi. Buradaki uzunlukları eşit oldu. Şimdi bunun dışında bizden tanjant D F G istemiş. Bu açının tamamını. Şimdi bu açı için şöyle yapabiliriz. Mesela öncelikle burası D F C üçgeni ikizkenar bir üçgen olduğu için burada bir dik indirsek, indirdiğimizde burayı iki eşit parçaya bölecek. Bu ve buralarda nedir? Açıortaydan dolayı aynı açı gelecektir. Şimdi burada Z'den dolayı burası iki A ise burası da aynı şekilde iki A'dır.
Ve e, burası A olduğuna göre nedir? doksan A olduğuna göre buraya da doksan eksi A açısı gelecek. Yani bizden tanjant D F G dediği ifade nedir? Tanjant bu açının tamamını topladığımızda doksan artı iki A eksi A. Yani buradan nedir? Tanjant doksan artı A'yı istiyor. O da ne demektir? Aslında bizden kotanjant A değerini istemiş. Tabii önde eksi ifadesi gelecek. doksan artı A ikinci bölgeye denk geldiği için. Şimdi bu açıyı bulabilmek için şöyle yapabiliriz. Bunun tamamı da iki x olduğunu biliyoruz. Burası iki A, aynı şekilde burada da bir iki A açımız var. Buradaki e, bizden kotanjant A istediği için kotanjant iki A açısını bulsak, bu açının kotanjantına baktığımızda komşu ve karşıdan dolayı x bölü iki x'ten dolayı bir bölü iki gelecek. O zaman kotanjant iki A'nın açılımını yaptığımız zaman toplam farktan kot A çarpı kot A eksi bir bölü burası nedir? Kot A artı kot A değeri gelecektir. Bu ifadenin bize bir bölü ikiye eşit olduğunu söylemiş. Burası zaten nedir? iki tane kot A'ya denk geldiği için bu ikiler sadeleşecek. Şimdi şöyle yazalım. Kot kare A eksi bir bölü kotanjant A eşittir bir ifadesi. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman kot kare A eksi bir, hatta kotanjant A'yı da bu tarafa aldım. Düzenlediğimiz zaman kot kare A eksi kotanjant A eksi bir eşittir sıfır değeri geldi. Şimdi buradaki ifade direkt köklerine ayrılmıyor. O yüzden deltasını bulsak eksi b ne diyoruz? B kare eksi dört çarpı A çarpı C'den deltası beş geldi. Köklerimize nasıl yazıyoruz? x bir ve x iki köklerini A bir A iki diye de yazabiliriz burada. Eksi b yani artı bir oldu. Artı eksi kök delta bölü iki a şeklinde yazıyorum. Şimdi bunlardan herhangi bir artık bize neyi verecektir buradaki kökler dediğimiz? Kotanjant A değerlerini verecek. Herhangi birini aldığımızı düşünelim. Mesela bir artı kök beş bölü ikiyi aldığımızı düşünelim. Bu ifadeyle çarpmamızı istiyor. Çarptığımız zaman burası nedir? beş eksi bir bölü ikiden dört bölü ikiden iki gelecektir. Kotanjant A değerini iki bulduk. Zaten buraya yerine yazdığımızda bize eksi kotanjant A istediği için cevabımız eksi iki olur. Beşinci sorumuzda e, sıfır pi aralığındaki kökler toplamını istemiş. Buradaki kök iki ifadesini buraya çarpma olarak geçirirsek eğer, buradaki ifademiz nedir? Sinüs kırk beş ya da kos kırk beş yazabiliriz. Sin kırk beş dediğimiz zaman sin kırk beş bölü sinüs x geldi. Eksi burası da yine aynı şekilde sin kırk beş bölü kosinüs x. Şimdi payda eşitlediğimiz zaman sin kırk beş çarpı kosinüs x oldu. Eksi e, burada da sinüs x çarpı, şimdi yine sin kırk beş gelecek ama sin kırk beş dediğimiz zaman burada e, sin çarpı kos, sin çarpı kos ifadesine uymayacağı için burasını sin kırk beş yerine kos kırk beş de yazsak olur. O zaman nedir? Sinüs x çarpı kosinüs kırk beş geldi.
Payda da sinüs x çarpı kosinüs x değerimiz var. Bu ifade de ikiye eşitmiş. Şimdi bu ifade dediğim gibi sin çarpı kos, sin çarpı kos olduğu için sinüsün toplam farkına uydu. O zaman buradan ne diyebiliriz? Sinüs kırk beş eksi x. Burası iki çarpı sin çarpı kos'tan sinüs iki x'e eşit olacak. O zaman direkt açıları karşılaştıralım. kırk beş eksi ya da tam tersine yazalım. Önce bunu yazalım. iki x eşittir kırk beş eksi x artı iki k pi. X'i karşı tarafa aldık. üç x eşittir kırk beş artı iki k pi. üçe böldük. X eşittir on beş artı iki k pi bölü üç değeri geldi. sıfır pi aralığında burada bir on beş derece var. Bunun dışında iki pi bölü üç dediğimiz ifade yüz yirmi. Yani eklediğimiz zaman yüz otuz beşe denk gelecek. O da sıfır pi aralığında. Bir sonraki için iki x eşittir. Buradaki ifadeyi yüz seksenden çıkartıp yazıyoruz biliyorsunuz. yüz seksenden çıkarttığımızda yüz otuz beş, e, artı x gelecektir. Artı iki k pi. X'i karşı tarafa aldık. X eşittir yüz otuz beş artı iki k pi geldi. O zaman burada da bir tane kökümüz var. O da yüz otuz beş. Zaten yüz otuz beşi daha önce yazdığımız için tekrar yazmamıza gerek yok. O halde bu aralıktaki iki tane kökümüz var. Toplamları da nedir? yüz elli olacağı için cevabımız beş pi bölü altı gelecek. Altıncı sorumuzda iki alfa artı iki beta'nın pi olduğunu söylemiş. İki parantezine aldığımızda alfa artı beta'nın pi bölü ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu ifadeleri yazalım. Tanjant x artı alfa çarpı tanjant b eksi iki x vermiş. Şimdi buradaki sin kare beta'yı karşı tarafa attığımız zaman artı sin kare beta gelecek. Ve alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olduğuna göre ben buradaki sin kare beta yerine pardon kos kare alfa yazabilirim. Sin kare alfa artı kos kare alfadan da o zaman nedir? Burası artık bire eşit olacak. Şimdi buradaki ifadeyi birini paydaya gönderdiğimiz zaman x artı alfa eşittir bir bölü tanjant beta eksi iki x ve bir bölü tanjant da kotanjanta eşit olacağı için beta eksi iki x'e eşit oldu. Şimdi buradaki ifademiz biri tanjant biri kotanjant. O zaman e, herhangi birini doksandan çıkartarak tanjanta benzetelim bunu. Alfa eşittir tanjant. Bu ifadeyi doksan dereceden çıkartıyorum. Eksi beta artı iki x ifadesi geldi. Şimdi ikisi de tanjant olduğuna göre açıları karşılaştırabiliriz. X artı alfa eşittir doksan eksi beta artı iki x. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki iki x'i e, karşı tarafa alabilirim ya da beta'yı da karşı tarafa alalım hatta. Ne gelecek? Eksi x gelecek. Artı alfa artı beta eşittir doksan artı k pi değeri gelecek. Zaten alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğu için buradaki doksanlar gidecek. Ve ifade eksi x eşittir sıfır artı k pi. Hatta eksiyle de çarptığımız zaman yine aynı şekilde sıfır artı k pi değeri geldi. Buradan o zaman x'in alabileceği değerlerden biri nedir? sıfırdır ya da bir sonraki yüz seksendir. X eşittir sıfır değerini yazdığımızda burası nedir? Sinüs pi'ye denk gelecek ve sinüs pi değerimiz de zaten sıfırdır. Cevabımız B şıkkı olur.
Yedinci sorumuzda A B'nin O B dik olduğunu söylemiş. O A B O C'nin açıortayıdır demiş. Bunlara bir isim verelim. A A diyelim. A'nın biri üç uzunluğunda olduğunu söylemiş. O zaman buradaki e, yükseklik üç gelecek. Ve A'nın da koordinatları bir olduğu için burası da bir gelecek. Kotanjant C O D yani bu açıyı sormuş bize. Bizden o zaman ne istiyor aslında? Kotanjant B'yi istemiş. Şimdi biz neyi biliyoruz buradaki açılara baktığımız zaman iki A artı B doksan derece. B'yi de tek başına bırakalım o zaman. doksan eksi iki A. Şimdi bizden kotanjantı istemişti. Bu iki ifadenin kotanjantını aldığımızda kotanjant B değeri doksan eksi iki A'dan dolayı tanjant iki A'ya eşit olacak. Tanjant iki A'yı da biz toplam farktan dolayı iki tan A bölü bir eksi tan kare A şeklinde yazabiliyoruz. Tanjant A değerini buradan buluruz. bir bölü üç zaten. iki çarpı bir bölü üç bölü bir eksi bir bölü üçün karesinden de bir bölü dokuz geldi. Yani iki bölü üç. Buradan da sekiz bölü dokuz. Cevabımız iki bölü üç çarpı dokuz bölü sekizden nedir? Sadeleştirdik. üç bölü dört değeri geldi. sekizinci soruda A B C D dikdörtgen demiş. E A ve A F uzunluklarına bir vermiş. C B ve F B uzunluklarına da kök üç yazmış. Burası tamamı kök üç ise o zaman D E uzunluğu da kök üç eksi bir gelir. Burası da bir artı kök üç olacaktır. Sinüs alfa eksi beta'yı sormuş. Biz alfa artı beta'nın doksan derece olduğunu bu üçgenden görebiliyoruz. Şimdi e, burada herhangi birini çeksek mesela alfa ne demektir? doksan eksi beta olacak. Bu verdiğinde yerine yazdığımızda sinüs alfa gördüğüm yere doksan eksi beta yazdım. Bir de eksi betamız. Buradan nedir? Sinüs doksan eksi iki beta yani kosinüs iki beta değerini bize soruyor. Şimdi kosinüs iki beta için e, şöyle yapalım. Biz kosinüs ya da sinüslü olan denklemini yazabiliriz. Kosinüs iki beta demek iki kos kare beta eksi bir demek. O zaman bizim kosinüs beta'ya ihtiyacımız var. Kosinüs beta için bu üçgende bir e, Pisagor uygulaması yaparsak eğer, buraya x dediğimiz zaman ifadelerin karesini aldım. üç eksi iki kök üç artı bir artı bir artı iki kök üç artı bir eşittir. X kareye eşitmiş. iki kök üçler gider. Geriye kalanları da burada tekrar şurada üç gelmişti. Geriye kalanları topladığımızda sekiz geldi. X kare eşittir sekiz ise x değerimiz de iki kök iki olacaktır. Şimdi burada yerine yazdığımız o zaman iki çarpı kosinüs beta dediğimiz ifade bir artı kök üç bölü iki kök ikinin karesi eksi bir değerimiz var. O zaman bu ifadenin karesini alalım. iki çarpı bir artı kök üçün karesinden bir artı iki kök üç artı üç bölü sekiz geldi. Eksi bir. Bu ifadeyi tekrar düzenlediğimiz zaman iki çarpı dört artı iki kök üç bölü sekiz geldi. Tekrar ifadeyi iki ile sadeleştirdiğimiz zaman bu ifadeyi iki parantezine alarak sadeleştirdim. iki artı kök üç bölü dört eksi bir var. Buradaki ikiler de sadeleşti. Tekrar düzenlediğimizde iki kök üç buradaki eksi bir ile çarptım. Eksi iki bölü ikiden şurada iki artı kök üç pardon. Eksi ikiler gitti ve cevabımız kök üç bölü iki geldi.
Dokuzuncu sorumuzda ifadesine eşitliğini sormuş. Buraya alfa, buraya beta dediğimiz zaman bizden aslında ne istiyor? Tanjant alfa eksi beta'yı istemiş. Tanjant alfa eksi beta da nedir? Tanjant alfa eksi tanjant beta bölü bir artı tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. Şimdi tanjant ark tanjant x alfa ise tanjant alfa x'tir. Burası da ark tanjant y beta ise tanjant beta da y'dir biliyorsunuz ki. O zaman yerine yazdım x eksi y bölü, burası pardon artı gelecek, bir artı x çarpı y ifadesi. Buradan da cevabımız D şıkkı olur.